Evet arkadaşlar, bugün de farklı bir oyunda birlikteyiz. Euro Truck Simulator 2. Ben ilk defa oynuyorum. Direksiyon setim yok bu ara. Edirne'de Burgaz. Edirne'den İstanbul'a geçiş yapacağız. Elma. Elma götürüyoruz. 20 tonluk. Su tankı 11 tonluk elma. Biz elmamızı alalım. Yola çıkalım. Hem de Volvo. Tırımız da Volvo. Şimdi tamam. Biz tırımızı alıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bunun böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Oo. İlk defa böyle bir yola giriyorum sanki. Edirne'den İstanbul'a gidiyoruz böyle. Love Field. Tırımızı bindik. Direksiyon seti yok. Yani 5000 like gelirse direksiyon seti olacak. Edirne. Edirne'den çıkış yapıyoruz. Bu niye böyle ikide bir ayarı bozuluyor? Koltuk ayarı. Ha bu. Görüş. Tamam. Biz yolumuza devam ediyoruz. Telif hakkı olmasaydı müzik de açardım radyo üzerinde ama maalesef açamıyorum. Tırımızdan İstanbul'a doğru gidiyoruz. İstanbul yolculuğu yolcusu kalmasın. Ben bilerek açtım. Acaba böyle kapatsak böyle mi gitsek? Daha mı mantıklı? Sadece soldan sola göre ayarla. Yani direksiyon seti olursa beyler bu oyunun üstünde oyun zevke alınmaz bence ya. Düşünsene vitesi var, direksiyon, debriyaj, gaz, fren. Burası ne yazıyor? EDİRNE. Meriç, EDİRNE. Sol taraf. Sol taraf Meriç'e gidiyor. Yani keşke haritayı hepsini aç, Türkiye'nin haritasını hepsini açabilseydim ama açamadım maalesef. Niye açılmıyor bilmiyorum. O kadar denedim. YouTube üzerinde de şey yaptım. İncelemeler yaptım sırf diğer haritaları, bütün haritaları alayım diye ama maalesef vermedi. Burada kırmızı ışığımız var. Kırmızı ışığa doğru, tamam. Yeni bir e-postamız var. E-postayı nasıl alacağız? Dorsemiz sağlam.
Ha, yolu çektim. Köprünün altından gittik. Gidiyoruz. Evet beyler. Bu Türkiye haritasıdır ama. Her tarafta Türkiye bayrağımız, Türkiye şeyimiz var ama haritayı komple açamadım. Sadece EDİRNE, Tekirdağ, İstanbul var. Mini Cooper sağımızda. EDİRNE, sağda EDİRNE tabelası görünüyor. Dümdüz gideceğiz. Biz Edirne'de nereye gideceğiz? Yolumuz biraz uzun gibi görünüyor ama sıkıntı değil. Biz diğer haritaları açabilseydik iyi olurdu ama açamıyoruz maalesef. O kadar denemelerime rağmen maalesef açılmıyor. Bu konuda bilen varsa yardımcı olsalar sevinirim. Yani birkaç tane şey indirdim ama ekstra haritalar da aldım. Kuzucu. Kuzucu bekle, kuzucu. Tır biraz yarpa yapıyor. Çünkü şey olmadığı için, direksiyon simidi olmadığı için soldan gidemiyoruz. Of! Son anda. Kuzucuk'ta hoşça kal. Bakın burada ne yazıyor? EDİRNE. EDİRNE 23 kilometre. Yani ya düz gideceğiz, sol sol yapacağız. Ya düz gideceğiz. Solda Edirne'dir. Sola döndük mü Edirne'ye gidiyoruz. İstanbul dümdüz gidiyoruz. Şimdi kırmızı ışık. Bunu içeri sürelim ya. Solda kırmızı ışık yok mu? Tabii yok. El frenimizi bırakalım. Yolumuza devam edelim. Biz tekrar dışa çıkmamız lazım. EDİRNE, İstanbul Kapıkule. Sağdaki araç Tok'tur büyük ihtimal. Kırmızı olan. Yoksa bana mı öyle geldi?
Baba.
Sağda otogar İstanbul. Tamam, dümdüz gideceğiz. Ne oldu? Daha bu oyuna da yeni başladık beyler. Bilginiz olsun. Tek bir tur yapacağım. Ondan sonra da kapatacağız. Kilometremiz bayağı uzak. Ya da evet, bayağı uzak. Bayağı da çekecek gibi görünüyor. Yani direksiyon olmadığı için sağ sol sinyallerimiz de çalışıyor. O araç muayenesi için tamam. İşte böyle. Şimdi araç muayenesi yapacağız. Yani kantere bineceğiz. Aa, bu da bizim gibi tır şey taşıyor.
Baba ben acıktım.
Aracın brüt ağırlığı 34 ton. Yardımınız için teşekkür ediyorum. Yeşil yandığına göre denetim istasyonu geçiş sistemi tamam. Kırmızı yansaydı biz geçemezdik.
Baba.
Şimdi gidelim. Ya gerizekalı salak. Görüyorsun ben çıkıyorum. Mal. Gerizekalı dingi Japon askeri.
Ben acıktım bari.
Bu ara kızımla da benimle gelmiş. Oyunun sesi ne kadar yüksek bilmiyorum ama. Kızım bir saniye. Oyunumuza devam edelim. Yolumuza bakalım. Mal ya. Senin yüzünden kellemiz %1 hasar görmüş. Tekirdağ İstanbul. Ben bu yolları pek bilmem. Evet, yokuşu çıktığımız için. Burası E5 karayolu mudur? Tam olarak bilmiyorum ama serbest bir şekilde basabiliyoruz. Hatta Dümdüz gidiyoruz. Orada ne yazıyor? Neyse geçtik. Ha düşünsenize böyle direksiyon simidi olsa daha rahat vites, gaz, debriyaj, yani daha rahat sürersin yani bu şey yapmazsın, direksiyonu az bir şey sol çekersin. Ha, bazı video YouTube, oha sen ne yapıyorsun lan? Bazı YouTube şeylerini izliyorum. Adam direksiyonla simitle, direksiyonla vites, gaz, debriyaj derken çok rahat sürüyor. Çok güzel de gidiyor. Çok da zevkli oluyor. Düşünsen her şey gerçekçi gibi. Yani ben şu an direksiyonu yarım çevir tutamıyorum bak. Bu şekil yapmam lazım. Bas bırak yapmam lazım. Yolda rahat durabilmem için. Ama için diyorum ya, direksiyon yerine bu şekil yerine direksiyonla direksiyon seti olsa daha mantıklı olur. 5000 like gelirse, 5000 like, bunun devamı gelecek. Ve bu sefer inşallah tabi abone olup beğeni yaparsanız, yorumları yaparsanız simitle direksiyon setiyle bir şekilde gelecek. Direksiyon setini de göstererek video çekeceğim bu sefer. Yani sol tarafta benim görüntüm olacak. İstanbul'a düz gidiyor. Tekirdağ diğeri neydi? İple başlıyordu ama bir ipti ama tabelaya bakalım. İpsale. İpsale mi ne? Öyle bir şey diyordu ama anlamadım. Yani görme sıkıntım zaten var. Kaşen. Keşan. Sağ taraf Keşan'a gidiyor. Bir de Tekirdağ. Tekirdağ Kaşan'a gidiyor. Sol taraf İstanbul'a gidiyor. Soldan devam ediyoruz. Keşke Ankara'da olsaydı ya. Diğer illerimiz, ilçelerimiz de olsaydı. Sağda inşaat halinde bir köprü var. Daha rahat olurdu bence ya. EDİRNE, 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 Topkapı, Topkapı, Topkapı. İstanbul 42 kilometre, 42 kilometremiz kalmış. Bu sahne. Sağda sağ gidersen Çatalca'ya gidiyorsun. Vay be.
İstanbul Diz. Hadımköy, Çatalca, İstanbul. İnşallah böyledir. Tam net olarak bilmediğim için. Çatalca. Yani bazı anımsatmalar oluyor ama tabii o zaman da küçükken İstanbul'a gittiğim için otobüsten ansımatmalar var yani. Tekirdağ abi ya, manzara bak be. Bu Boğaziçi Köprüsü yok. Solda tarla var. Tarlaları görüyorsunuz. Sağda da deniz. Suyu bitmeyen bir deniz. İşte direksiyon olsaydı yani bu yolu bu şekilde gitmem yani. Daha kendi şeritimden daha rahat giderim. Çünkü simit desen İstanbul keşfedildi. Balkan kaşifi. Abi be. Güzel bir manzara var ama yeşilliğe bak ya. Yeşilliğe hasret gideceğiz yemin ediyorum. Avcılar, İstanbul, Beylik. Vay vay vay. Efendim. Güzel. Sen her zaman güzelsin kızım. Hadımköy, Beylikdüzü, Çekmece. Büyükçekmece yani. Vay be. Acaba oralara girseydim ya. Keşke girseydim aslında. Harita açılır mıydı bilmiyorum ama. Bilmiyorum. Bakın bu ilerideki zamanlar bize ne gösterir? Nereler açılacak? Nereye keşfedeceğiz? Bilmiyorum ama. O EDS. EDS'yi biliyorum. EDS ücreti yok, EDS bilmiyorum. Gözüm vay. İstanbul Esenyurt. Aa, Esenyurt'tur lan. Oha ya. Kimse yok değil mi arkamda? Esenyurt, Avcılar, Beylikdüzü. Sağda 300 metre. Acaba gireyim mi ya? Gireyim ya. İstanbul hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Eyvallah eyvallah. Eyvallah. İstanbul halkına da bu ara selamlar olsun.
İstanbul, Esenyurt. Dur Esenyurt'a gideyim ya. Bakayım gidebiliyor muyum? Yükümüzü bırakırsak devam edemeyiz. Emniyet şeridi ihlali. İstanbul geleceğim İstanbul. Sonra bana diyor niye kuralları ihlal ediyorsun? Vay benim güzel Türk bayrağım. HGS, OGS. Ben böyle gidersem çok uzun sürecek gibi görünüyor. Türk bayrağımız. O kadar ceza yedim bari. Mobilya. Tamam yolu yine gösterir. Tam yolumuzu biraz sadece uzattık. Atatürk Havalimanı, Tekirdağ, Tüp, Avcılar ne güzel ya. Keşke haritada hepsi olsaydı. Düşünsene ya. Oyun içerisinde kendi ülkeni geziyorsun. Ne güzel ya. İnsan heyecanlanıyor yemin ediyorum. Çekmece, Tekirdağ, Atatürk Havalimanı sağ kapalı. Soldan gideceğiz. Keşfedilmedi diyor ama daha keşfetmedik burayı. Niye keşfetmedik? Bir keşfedelim beyler ya. Böyle gidelim. Atatürk Havalimanı, Avcılar, Beylikdüzü. Abi ya yemin ederim var ya süper ya. Düşünsene Doğu bölgesi bütün Türkiye'nin haritasını açacaksın. Doğu bölgesi olsun, Batı olsun, Orta gerizekalı. Nerede ben kötü girdim. Ankara sağ. Dur lan Ankara'ya gidelim. Keşfedebilir miyiz bilmiyorum. Ankara, Ankara, Ankara. Bu da benim eşekliğim. İçeriye girerken işte direksiyon olmasa böyle. Ama ben burada aşağı inmedim mi? Yok, sağda Tekirdağ'a gidiyorsun. Şeye gidiyorsun ve Büyükçekmece TÜYAP. TÜYAP nedir ya? Bilmiyorum ama Esenyurt. Bu Esenyurt'a gidiyorum. Kızım bir dön. Aferin. Güzel olmuş. İstanbul, EDİRNE, Ankara gidiyoruz babam. Ta Esenyurt'a gidiyor. Değişen bir şey yok ki ya. Aynı yola yine girdik. Sen o yolu Abi ya. Güzel bir şey ya, yemin ediyorum. OGS, HGS, BGS. İstanbul'u Tekirdağ, Edirne, Hadımköy. Yani demek ki işlerine giremiyoruz. Haritada açılmadığı için. Abi, maalesef işine giremiyoruz. Dedim keşfede ele gideceğiz ama maalesef keşfetmeden, yani haritada olmadığı için keşfetmeye izin vermiyor. Şimdi İstanbul'a geldik. İstanbul keşfedildi dedi. Ama bize de gelince de keşfedilmedi. Anlamış değilim ama sağlık olsun. Bak araç muayene istasyonu. Yeteri kadar ceza yedim. İşveren tarafından ödendi. Tamam, 34'ten oğlum ben başka ne yapabilirim ki?
Baktın. Beğendin hepsini.
Beğendim. Ayran. Her zaman taze ayran. <laughs> Ne güzel. Aksaray, Ankara, Aksaray. İstanbul kıtaları buluşturan kent. Kıtaları buluşturan kent. Vay be. Selamun aleyküm Ankara, İstanbul, İstanbul, İstanbul. Avcılara doğru gideceğiz. Şimdi girdik. Araç kendisi gidiyor. Boşa almışız. Yani direksiyon olsa var ya, direksiyon seti olsa daha hoş oynarız da. Online'de geçiş yapamıyoruz direksiyon olmadığı için. Çünkü online videolarda izlediğim için bayağı bir sıkıntıymış. Mahmut Bey Bağcılar. Mahmut Bey yazıyor değil mi? Atakent 2 telli vay anasını ya. Bekle bekle. Atatürk Havalimanı Avcılar.
Buradan havalimanı, Avcı Tekirdağ, EDİRNE. Sağda düz gideceğiz. Bir 4 kilometre yolumuz kalmış. Ne güzel be. Tam düz gideceğiz. <coughs> Atatürk Havalimanı. Abi Türk Hava Yolları'na mı gireceğiz? Mayday mayday Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları. Bu Atatürk Havalimanı, Atatürk Havalimanı. Bize bir iniş pisti hazırlar mısınız? Bizim araç pilot öldü de. Pilot biraz acemi de. Mayday mayday. Selamünaleyküm İstanbul gençleri, İstanbul halkı. Selamünaleyküm. Beyler ne haber? Avrasya. İstanbul halkına burada da sesleniyorum. Birer abone, birer beğeni yaparsanız sevinirim. Yorumlarda belirtirseniz, dur içine gireyim ya. Yorumlarda, hatta dışarıya çıkayım ya, içeride böyle bir ses var. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. En azından videomuza destek olursunuz. Yani bizi yarı yolda bırakmamış olursunuz. Videomuzun sonuna geldik bulunmaktayız. Abi çarpmadık çarpmadık, geldik içine ettik. Patron bir saniye patron. Niye? Rer, dur dur dur. Dur dur bir şey. Yer hizmetleri. Vay be. Şuradan sağa döneceğiz. Kapıyı açar mısın ya? Koskoca ben geldim ben. Tır şoförü geldi. Şimdi bunu güzel şekilde de ilerli bir şekilde götürelim. Park edelim. Ondan sonra videomuzu sonlanıp ve abi ne güzel ya.
Olacak. Ben de makarna pişireyim, oraya getir.
Evet arkadaşlar, yükümüzü de boşalttık. Birer beğeni birer abone olursanız sevinirim. Yorumlarda belirtirseniz de daha iyi olur, daha sevinirim. Ve diğer haritaları açabilmem için bir yardımcı olursanız daha da çok sevinirim. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.